Merhaba arkadaşlar. Öğretmenler ile ilgili takvim, yani atama takvimi ne zaman açıklanacak? Ayrıntıları aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Öğretmen atama takvimi 2023 yılı için ne zaman açıklanacak? Bu konuyla alakalı bir açıklama geldi mi? Şimdi şunu söyleyelim. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer dedi ki branş dağılımı ve kontenjanla ilgili takvimi en kısa sürede açıklayacağız dedi. Yani aslında buradan şunu çıkartıyoruz ki bu hafta içerisinde branş dağılımı ve takvimin yayınlanma ihtimali yüksek. İnşallah bu hafta artık zaten atama durumu belli. Yani 45.000 atama olacak. Evet, bunu biliyoruz. Aslında burada önemli olan bir diğer durum ise 45.000 atamanın branş dağılımı ve takvimi. Yani ne zaman olacak, işte dağılımı nasıl olacak vesaire, bunlar bekleniyor. Onların da bu hafta içerisinde inşallah açıklanması bekleniyor Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ki Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer de zaten o şekilde dedi. Yani dedi ki biz dedi bu branş dağılımını ve diğer ayrıntıları bu hafta içerisinde zaten yani en kısa sürede açıklayacağız dedi. Ama en kısa sürede açıklamaları tabii ki bir ay vesaire sürmez veya 2-3 hafta sürmez. Bu hafta içerisinde yüksek ihtimalle açıklanacaktır. İnşallah güzel haberler de bekliyoruz branş dağılımı konusunda ve yine takvimi konusunda. Genel olarak takvim nasıl olur onunla alakalı bir şey diyemeyiz ama branş dağılımı için videomuz zaten kanalımızda mevcut. Yine kartlardan da bulabilirsiniz. 45.000 öğretmen atamasına branş dağılımı nasıl olur? Bu konuyla alakalı zaten video çektik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.